Bir de zaten bugün şu anda gündem biraz yangın yeri olmaya başladı. Bu CSGO'daki key dropçular, işte o kumarbazlar biraz afişe olmaya başladılar. Tabii bir eller etekler tutuştu. Bana da saldırıyorlar ki saldırsınlar. Lütfen saldırsınlar. O taraflarda yandığı için şu anda CSGO hiç oynamam. Şu anda CSGO yangın yeri. Ben burada YouTube'da size çok yansıtmıyorum ama orada böyle şey döndüren, kumar döndürenler, işte Keydrop'ta böyle 10 bin 20 bin dolar kriptodan para alanlar şey yapmıyor. Biraz tutuşmaya başladı. Çünkü artist artist geziyorlardı. Biz nasıl olsa bu işte kumar değil, bize de bir şey olmaz. Kendilerini aklıyorlardı falan böyle bir ara yayınlara gelip Kick'te tabii ki. E tamam o zaman madem bir sorun yok kardeşim bırakalım. Hani bir devletin savcıları bir baksın. MASAK, mali suçlar gelsin bir hesapları incelesin. Ben dahil bütün yayıncıları incelesin mesela. Bakalım. Oralar yangın yeri. Açıkçası çok da hoşuma gidiyor. Çünkü dediğim gibi ben onu YouTube'a pek sevmiyorum. Ben YouTube'da sizlere benim o sinirli, sert tarafımı yansıtmayı sevmiyorum. Onu ben Twitter'da yaşıyorum. <clears throat> Instagram ve YouTube'da daha tatlış ponçik bir şeydeyim, haldeyim. Ama tabii sürekli biliyorsunuz yıllardır belli bir goblin kitlesinden taciz yiyoruz. Yani hani bunu görmeseniz de, yani görseniz de siz de artık görmezden geliyorsunuz. Benim gibi ben de görmezden geliyorum ama nerede sapığı var, nerede işte tacizcisi var, nerede kumarcısı var, nerede böyle kara para aklayan iti kopuğu var, bir şekilde saldırıyorlar. Neden saldırıyorlar? Bir şey bulamıyorlar. İşte aileme hakaret ediyorlar. Yok bana bir FETÖ'cü falan filan dediler. Çıkmıyor yani, kurşun atıyorlar ölmüyor. Atıyorlar ölmüyor. Çünkü benim geçmişim, şu anım, her şeyim tertemiz. Rahat rahat gider. Herkese de hesap verebilirim. Görmezden geldik geldik. Bunlar da bokunu çıkarmaya başladı. Tam o zaman madem kurşunu attın attın, ben ölmedim. Benim izleyicim burada, markalarım burada, kanalım burada, karakterim burada. O zaman sıra bana geldi. Biraz da ben ateş edeyim de bakalım kim şey yapıyormuş, üste çıkıyormuş görelim. Şu anda öyle bir şey var, kapışmaca var. Hele ki böyle yıllardır, son 2-3 yıldır bu key droplardan yok işte 1 milyonluk kasalar yapıp ondan sonra oralardan 20-30 bin dolarları kriptodan alıp hanginiz ayda 1 milyon lira kazanıyor? Ben kazanmıyorum. Hanginiz? Kumar parası güzel kazandırıyor tabii. Öyle ayda milyonlar milyonlar kazanıp onları kriptoda tutup vergiden, masaktan, işte şeylerden, müfettişlerden gizleyip tatlı tatlı aralarında yurt dışına kaçanlar var, kaçmak üzere olanlar var. Hayat güzel. Bir de üstüne gelip de hadi anladık bunu mecbur bir noktaya kadar kabulleniyorsun. Ses etsen ne etmesen ne yani. Bir de üstüne ahlak satmaya başlıyorlar. Bizim yaptığımız kumar değildir de böyle bir araya gelip kendilerini yağlıyorlar. Çünkü onların kitleyi biliyorsunuz Twitter'da, Kick'te. Kendilerini yağlıyorlar böyle. Kendilerini aklıyorlar. Kanka o zaman bir de savcı karşısında aklayın mesela. Yani.
Çünkü varsa atıyorum benim de bir ne bileyim bir kumar, bir kara para aklama, ne bileyim bir taciz, bir pisliğim varsa hepimizinki çıksın ortaya. Lütfen çıksın yani. Ve görelim. Görelim. O yüzden keyfim yerinde özetle. Çok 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 keyfim yerinde. O sırıtarak da duruyorum. Hiç de durmam şu saatten sonra. Yani o kadar taciz ettiler ettiler yıllarca. Tamam ettin. Her tweetin altına, her yorumun altına Fruko, Nutella, yok FETÖ, yok bilmem. Tamam ettin, harika. Olmadı. Tutmadı. O zaman sıra bende. Şimdi sıra bende. Hadi bakalım. Öyle. Beğenmeyen götüm, onlara götüm bile yedirtmem. Onlar kendi götlerini yesinler. Şimdi artık muhabbetimizi yaptıysak ne diyorsunuz, başlayalım mı? Eyvah günü hep gündemdeyiz Yakarus. Hep gündemdeyiz. O konuda şey. Ha bir de ay şunu söylemem lazım. Bunu ben aslında public paylaşacaktım Twitter'da, Instagram'da da. Dedim hadi siktir et, şey yapmayayım yani. Böyle çok üstten üstten artistlik yapıyormuş gibi olmasın. Kötü imaj olmasın diye paylaşmadım. Bunların kitlesi bu goblin, sapık, tecavüzcü, kumarcı, kara paracı bu kitle var ya. İsim bu arada, isim ver isim ver. Salak, niye isim vereyim? Ondan sonra dava yiyorsun yani. Bu kitle diyelim ki biliyorsunuz siz yani. Mesela herkesle dramaya giren sapık şişko bir adam dediğimde kimden bahsettiğimi az çok kafanızda bir isim oluşuyordur. Ben Ahmet, Mahmut, Furkan şeyden bahsediyorum. Neyse bu tarz kitleler, bir de işte bu kumarbaz kitleler şey, tabii ki Conquistador, tabii ki istediğin gibi, istediğin gibi. Ha, bunların kitleleri böyle saldıra saldıra şeyi fark etmiyorlar. Ya sen ver etkileşim, ben bilerek açıyorum, ver etkileşimi, alsın şeyleri, etkileşimi de savcının ya da işte MASAK'ın önüne düşsün diye ben bunlara etkileşimi de açtım. Abi kanala işte bir tane aralarından biri benim bir videomu, CSGO oynadığım bir videoyu hedef göstermiş. 48 saatte gelen etkileşim 8000. 8000. Hor gördüğümden değil. Ama yani oğlum benim 10 dakikalık Long Dark yayınım 15.000. Yani ben sana 7 dakikalık falan bir Long Dark açayım. Siktir git yani. Bana 8000 izlenme getirip de ondan sonra etkileşimi verdik, etkileşim. Lan senin etkileşimin ne? Yani. Dolayısıyla bunu tabii public'te şey yapmak istemedim çünkü yanlış anlaşılmasın diye yani. Sonra millet aa 8000 izlenmeyi beğenmiyor. Yo, 8000 izlenme başımla beraber ama etkileşim diye ortada gezdiğinizde bu kadarmışsınız be güzel kardeşim. Screenshot'ı duruyor bu arada. Belki bir gün paylaşırım. O yüzden keyifler yerinde.
Kumar oynamamızın, ahlaklı kalmamızın enayilik olmadığı yarınlar diliyorum. Halil ah be. Ah be. Vallahi ben de diliyorum da hiç inanmıyorum. Ama bakalım. En azından bir şeyleri deniyoruz. Dediğim gibi bak, kumar oynayacaksan oyna. Kendi seyircini kandıracaksan, onların cebindeki paraları döktüreceksen döktür. Ama kalkıp üstüne ahlak satma. Senin ağzına sıçarım. Kalkıp bana ya da diğer yayıncılara ahlakçılık taslama. Diyor yani gelip sen kumar oynatırken vay siz de PlayStation'ın reklamını yaptınız. Ne? Ne alaka? Hani bir savunmaları da olmadığı için manipülasyona falan gitmeye çalışıyor. Kanka ben onunla vakit kaybetmem. O zaman gideriz. Hepimiz savcının karşısına çıkarız. Hepimiz mali şeylerimizi dökeriz. Onlar hukuk karar verir. Yani Twitter'da senin kitlen çok diye şey yapmış olmuyorsun. Kazanmış olmuyorsun. Çünkü Twitter'da benim izleyicilerimin %99'u <clears throat> haklı olarak kadın izleyicimiz çok, çalışan izleyicimiz çok. Bu dramayla işi olmayan, ya ben oturacağım Long Dark izleyeceğim kardeşim bana ne diyen izleyicimiz çok. Gayet de normal. Ama bunlar biliyorsunuz kaostan besleniyor. Ama şöyle bir sorun var. Twitter'ın %99 senin olsun ve %1 olarak beni ez. Ya ben bir şey yapamam %99'a karşı. Ama hukuk sistemi öyle değil. Hukuk sisteminde o %1 var ya, o bir kişi, bir savcı adamın içinden geçer. Ha bu kumar mıdır? Bunlar kara para mı aklıyor? Bu akladıkları parayı hangi sistemden, yani ne yolla mali sisteme sokmuşlar? Faturaları nerede? Çünkü orada 1 milyon liralık kasa kuruyor bu kumar yayıncılarından biri. Kardeşim nerede bunun dökümü? Sen buradan ne kadar alıyorsun? Bana ne kadar fatura gösterdin? Bir savcıya bakar. İşte Twitter'da bir kişi işe yaramaz ama hukuk sisteminde bir savcı yok eder adamı. Bakalım. İzleyeceğiz. Yok canım, benim hiç işim olmaz. Benim sadece diyorum ya, bu uzun uzun sürecek şeyler, süreçler. Biz ne yapacağız? Gene oyunumuza, muhabbetimize devam edeceğiz. Şu anda Mod Gaming diye oturdum, sohbet ettim. Yani yarın Long Dark olduğunda hadi bakalım üşüyelim diye başlayacağız. Ya da işte Avowed'da oynayacağız. İlk bakışını yapacağız. Devam edeceğiz. Luke Skywalker deliyle deli olunmaz. Yok. Bizimkiler şakalar zaten. Tatlı tatlı şakalar. Yani yayına girerken işte hadi yayına giriyorum sakın bir yerlere kaçmayın falan diyorum böyle. Yurt dışına falan kaçmasınlar. Öyle.